İştahım bayağı açıldı. Çok acıktım.
What?
Buzdolabında lezzetli bir şey olmalı. Oh hayır, burada sadece bir parça kokulu peynir var. Çok açım Andy. Herkese merhaba. Menüm var. Seçin. Patates kızartmasını seçmeyi öneriyorum. Fena fikir değil. Uygulamada sipariş vermeliyiz. İşte patatesler ve porsiyon ekleyeceğim. Neden bu kadar az ki? Daha satın almamız gerekiyor. Yeter Andy. İşte telefonumu düşürdük. Neyse ki iyi durumda. Burada artık on porsiyon var. Bence yanılıyorsun. Daha yakından bak, on değil yüz. İşte kurye geldi. Merhaba, siparişinizi getirdim. Hadi orada ne olduğuna çabuk bakalım. Bir sürü patates kızartması. Umarım çok katmanlı mücadelemize geldiğinizi tahmin etmişsinizdir. Beklenmedik. Görüyorum ki birileri hemen şanssız oldu. Zavallı Andy, bunları nasıl yiyeceksin peki? İyi ki bir tane biberim var. Şimdi seni her zamankinden daha kıskanıyorum Jane. Benim suçum neydi ki? Böyle bir mücadeleye katılmak istemiyorum. Bırak Jane başlasın. İtiraf etmeliyim ki bundan pek memnun değilim ama yapabileceğim şey yok. Andy haklı. Biberimden çabucak kurtulsam iyi olur. O düşündüğünden kadar iğrenç değil. Fena değil. Bence acele sonuç çıkarıyor. Yapma ya, ne kadar acı. Ağzım yanıyor. Dokunup elimi yaktım. Bir çıkış yolu var. Sana su serpmemiz gerekiyor. Dayan. Devam et Andy. Kendimi daha iyi hissediyorum. Teşekkürler. Ama şimdi sen Barbie. Ama ben istemiyorum. Mecbursun. Tamam, ikna etmeyi biliyorsun Andy. Süreci hızlandırmak için bir kere de birkaç tane yiyeceğim. Tamam, üçünü hallettim. Ama hala çok şey kaldı. Ne kadar acılar. Sanırım yakında burada bir yangın çıkacak. Damarımdaki kan kaynamaya başlıyor. İyi çıkarıyorsun Barbie. Bu bir bonus. Andy, yeni biberler nereden geldi? Eminim onlar senin. Al şunu. Görünüşe göre planım başarısız oldu. Hayır, başlıyor. Yardım edin, kulağımdan buhar geliyor. Şimdi yanacağım. Artık bunu tutmak imkansız. Yangın söndürücüm var. Çok ıslak. Hiçbir şey göremiyorum. Üzgünüm, sadece yardım etmek istedim. Sorun değil. Hoşuma gitti bile. Hadi Andy.
Oh no!
Hayır, hazır değilim.
O nereye gidiyor? Onu geri getirmeliyiz. Otur yerine ve başla. Oh, no! Ama ben acıya tahammül edemiyorum. Tamam öyle olsun. Yoksa beni bırakmayacaksınız. Burası gittikçe ısınıyor. Yanıyorum. Önemli olan durmamak. Her şeyi çabucak yemem gerekiyor. Her ısırıkta ateşim yükseliyor. Korkunç. Teslim olmam. Hadi Andy. İşte bu sondu. Nereye gidiyorsun peki? Uzaya. Ve bundan bir şeyler var. Her zaman astronot olmak istemişimdir. Hayaller gerçek oluyor dostum. Çok fazla sakız var. Ona acı biberlerden çok daha sevindim. Aynen. Böyle bir porsiyondan ben de memnun olurdum. Ama sadece bir paketim var. Eh, bunu deneme zamanı. İçinde ne kadar sakız olduğunu öğrenmek gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş. Dikkatli ol Andy. Suratına attın ambalajı. Lezzetli görünüyor. Bu sakız çok parlak. Hoşuma gitti. Onu beğeneceğimden eminim. Tamam. Fazlalığı temizledim. Buna kesinlikle bir ihtiyacım olmayacak. Yine mi? Artık ikinci, ikinci kez tekrarlıyor. Tamam, bundan bıktım artık. Andy al şunu. Neden Jane? Bundan sonra daha dikkatli olacaksın. Hiçbir şey neşemi mahvedemez. Çünkü en sevdiğim sakızı çiğneyebilirim. Bakın onu ne kadar güzel yaptım. Tatma zamanı. Ne kadar lezzetli. Bunu seveceğimi biliyordum. Baloncuklar şişirme zamanı. Hadi Andy, bize harikalar göster. Bakın başarıyorum. Şimdi bu topla oynayabilirim. Bravo, bu inanılmaz. Sakızlarımı deneme sırası bende. Yapılacak ilk şey ambalajı çıkarmak. Vay canına, harika. Buraya gelin, lezzetli sakızlar tam ağzıma. Hoşuma gitti. Size baloncukları nasıl şişireceğinizi göstermenin zamanı. Belki de durmanın zamanı gelmiştir Jane. Yine de sana yardım edeceğim. Bu iğnenin el altında olması iyi bir şey. Yüzüm sakız içinde, korkunç. Onu nasıl çıkaracağım? Şimdi Jane'in kaşları yok. Yapma ya. Berbat görünüyorum. Kaşlarımı hemen yerine koymam gerekiyor. İyi ki buradalar. Aferin. Şimdi yine kendine benziyorsun. Geriye sadece sen kaldın Barbie. Ben hazırım. Önce tüm ambalajları çıkaracağım. Başardım. Hiç de zor değildi. Vay canına, bu çok etkileyici. Sizi şaşırtacak bir şeyim var. Şimdi size ağzınıza ne kadar sakız sıkabileceğini göstereceğim. Sizi temin ederim ki bir dünya rekoru olacak. Vay be. En büyük balonu görmeye hazır mısınız? Başlıyorum. Başardım. Şimdi uçacaksın ama Barbie. Vay canına, inanılmaz. Yardım edin, yükseklikten korkuyorum. Beni dünyaya getirin. Hiç böyle bir şey görmemiştim. Harika.
Patates kızartması sonunda iyice doyabilirim. Ne kadar büyük bir porsiyon. Bende de fena değil ama Jane de çok az. Bu adil değil. Burada sadece bir patates var. Bununla kesinlikle doyamam. Ama sadece iştahımı açacak. Çıtır çıtır. Harika bir şey bu. Onu bu kadar çabuk yediğim için üzgünüm. O zaman şimdi başlayabilirim. Paylaşsana benimle Andy. Hayır, hayal bile etme. Tüm patatesler benim. Tek bir tanesini bile vermeyeceğim. Nefis. Patates kızartmasını çok seviyorum. Senin adına sevindim Andy. Eminim ki benim porsiyonumu da beğeneceğim. Konuşmayı kes. Ağzımı daha önemli şeylerle meşgul etme zamanı. Siz haklıydınız. Bu harika resmen. Hoşuna gideceğini biliyorduk. Paylaşacak mısın? Ne yapıyorsun Andy? O benim patateslerim. Senin bu kadar açgözlü olduğunu düşünmemiştim. Sana ders vermem gerekecek Barbie. Onu ketçap kılığına tabasco vermeyi teklif ediyorum. Bakalım bu sosu sevecek mi?
Here we go!
Barbie, bu senin için. Yuttu. Çok teşekkürler. Ketçapla patatese bayılırım. Biraz daha dolduracağım. Eminim buna bayılacağım. Bunu göreceğiz. Kavanozu boşalttım. Deneme zamanı. Sos sayesinde patates çok sulu oldu. Ama ben ne kadar acı. Yanıyorum, yardım edin. Sanırım biraz abarttık. Yangın söndürücüyü tekrar çıkarmamız gerekecek. Onunla başa çıkmak o kadar da kolay değil.
Oh, man!
Andy, senin yüzünden hepimiz köpük içindeyiz. Patateslerin de öyle. Umarım ondan bir şey kalmıştır. Hayır, görünüşe göre köpüğün altında sadece kömür var. Hayat hiç adil değil. Hadi ama yapma, hadi eğlenelim. Çak Jane. Eğlenmek mi istiyorsunuz? Alın o zaman. Yemek yeme zamanı. Sanırım kapağın altında kokulu bir şey var. Vay canına, bu Viyana waffle'ı. Barbie, hadi bize ne olduğunu öğrenelim. Vay canına, kocaman yuvarlak bir karpuz. Hayır, üçgen acı biber. Buna hazır değildim. Bunu tatmak istemiyorum. Korkarım ki çok acı olacak. Fena değil ama çok az. Daha fazla ısırman gerekiyor. Bunu yapacağımı düşünmüyor musunuz? Bakın, neredeyse her şeyi yedim ve kendimi kötü hissetmedim. Bunlar erken sonuçlardı galiba. Yanıyorum. Acilen suya ihtiyacım var. Oh, neredeyse bizi yakıyordu. Oh hayır, yine. Dur Lila. Waffle'ın düzgün bir şekilde kızartılmış. Bu sadece yanmış bir parça. Bunları yemek istemiyorum. Bu arada Lila hala yanıyor. Hadi kafasına bir karpuz takalım. Bu çok daha iyi.
Bunu neden yaptın Alex? Karpuzu geri alın. Hey, dikkatli ol. Neredeyse beni vuracaktın. İçeride hala biraz karpuzun kalması iyi bir şey. Harika. Çok kokulu ve sulu. Hoşuma gitti. Hmm, parmaklarını yersin resmen. Daha fazlasını isterdim ama hepsi bu kadar. Şimdi Alex'in sırası. Hadi dene. Bence bunu atsak iyi olur. Tadı kömür gibi. Acı ve ağzımda çıtır çıtır. Tuhaf, waffle'ları sevdiğini sanıyordum. Böylesine değil. Bu sefer önce ben başlamalıyım. Vay canına, ne kadar havalı. Bu bir burger ve o yuvarlak. Baksanıza ne kadar çok dolgu var ve çöreği çok az. Bu tür burgerlere bayılırım. Bana da versene. Daha neler, bu benim burgerim, onu kendim yiyeceğim. Gözlerime inanmıyorum. O bir hamam böceği. Buraya gel bebeğim. Ne büyük ama. Onu burgerin üzerine koyacağım. Hamam böceği nereden geldi? Üzerimde sürünüyor. Yardım edin. İşte bu bir atış. Barbie, onu neden bana attın? Alex, burgerimi istediğini söylemiştin. Al şunu. Bunu neden yaptın? Hepsi senin suçun. Ye. Bakalım burada ne var? Vay canına, Jolie'nin içinde telefon. Onu hemen almam gerekiyor. Dikkat et, her şey yüzüme doğru uçuyor. Telefon yakında benim olacak. Ne kadar havalı. Bakalım burada ilginç ne var? Hiçbir şey çalışmıyor. Garip, parmağım neden yapışkan? Hmm, lezzetli. Anladım, telefon yenilebilir. Vay canına, içinde çikolata var. Ne şans ama. Bu leziz şeyden bir kırıntı bile bırakmam. Görünüşe göre gerçekten lezzetliydi. Bu arada jöle de fena değil. Paylaştığın için teşekkürler Alex. Şimdi yemeğimi kontrol edebilirim. Nachos. Lezzetli görünüyor. Dinliyoruz. Çıtır çıtır ya bu. Harika. Ama belli ki bir tanesi yeterli değil. Daha büyük bir şeye ihtiyacım var. Bir kule inşa edeceğim. Süper oldu. Hepsini ağzıma göndermem kaldı. Harika geliyor. Sanırım bende bir sorun var. Yanaklarım bayağı büyümüş. Ben iyiyim. Yeni yemekler süper. Havuç mu? Beklediğim bu değildi. Skittles. Her şeyden memnunum. Ben de çenemi çalıştırmaktan hoşlanıyorum. Bence hemen başlamalıyız. Bakalım burada kaç tane sakız var? Fena değil. Şimdi size onlara nasıl yemeniz gerektiğini göstereceğim. İzleyin.
Oh.
Harika. Sen çok beceriklisin. Yapabildiğim tek şey bu değil. İnanılmaz. Şimdi de baloncuklar. Pes etmeye alışkın değilim. Başaracağım. Tekrar deneyeceğim. Hadi, hadi ama. Dur, korkarım ki kendi patlayacaksın. Bunu yapmak zorundayım. Yeter. Of, sakızım nerede? Onu buldum. İğrenç görünüyor. Burada bir sürü çöp var. Eğer işim bittiyse ben başlıyorum. Bu ambalajın rengi çok güzel. Bakalım içinde ne var? O yeşil şeker. Harika. Bir elmaya benziyor. Küçük düşünmeyeceğim. Hepsini bir kere de yiyeceğim. Ben bir profesyonelim. İkinci ambalajı da kolayca bitirme zamanı. Bu şekerler masaya gidecek. Ne parlar, ne güzel bir çizgi. Şimdi bunların hepsi ağzında olacak. Ben elektrikli süpürge kadar iyi çalışırım. Hepsi bu. Sadece çiğnemesi çok zor. Lila, bence arkadaşımızı güldürmenin zamanı geldi. Ne yapıyorsun Alex? Tüy çek. Kızardığım var. Sende de. Vay canına, bu lezzetli. Beklenmedik. Aslında bunlar benim şekerlerim. Onları denememize sevindim. Havucumu tamamen unutmuşum. Dürüst olmak gerekirse bundan hoşlanacağımı sanmıyorum. Gerçi hayır, fena değil. Çok çıtır çıtır. Tadına bayıldım. Durmak istemiyorum. Sade bir havuçtan bu kadar hoşlanacağımı hiç düşünmemiştim. Bu harikaydı çocuklar. Ama bana bir şeyler oluyor. Ne oldu böyle? Sanırım dişlerim büyüdü. O bir tavşana dönüştü. Hadi gidelim. Ne kadar saflar bunlar. Bu sadece bir şaka. Lezzetli bir şey görmeye can atıyorum. Vay canına, bu bir çikolata mı? Gidin buradan, o benim. Ne kadar büyük bir dikdörtgen. Ya ondan daha küçük bir çift yaparsak? Şimdi bunlar benim pençelerim. Ben tehlikeliyim. Vay canına, içeride süt dolgusu var. Çikolata beni güçlü yapıyor. Hepsini tek seferde yiyebilirim. Tamam ya, yapacak işlerimiz var. Barbie, bu kokuyu alıyor musun? Bu küflü kokuşmuş peynir. En iyisi tabağı tekrar kapat ve en kısa zamanda bunu ye. Ama istemiyorum. Hiçbir şey hissetmemek için burnumu kapatmam gerekecek. Bu yine de iğrenç. Bunu öylece atamazsın. Ye hadi. Kusacağım şimdi. Ne pis kokuyor. Acilen bir mandala ihtiyacım var. Benim de uzanmam gerekiyor.
İyiyim galiba. Kendi yemeğimle ilgilenmem gerekiyor. Pringles süper. Kavanozu hemen açmalıyım. Bana da verir misin? Tabii ki hayır. Hmm. Bir şeyler düşünmem gerekecek. Bir fikrim var. Bunu sadece ambalajın üzerine yapıştıracağım. Barbie bak orada ne var? Aptal kız inandı. Bu çok daha iyi.
Hmm.
Kavanozun üzerine çizilene bak. Hayır, acı sevmiyorum. Al şunu. Seve seve. Teklif ettiğine sevindim.
What?
Beni kandırdın mı sen? Onu geri ver. Hmm, ne kadar lezzetli. Cipsleri sana vermediğim iyi oldu. Aklıma dahice bir fikir geldi. Tüm cipsleri kavanozdan çıkarmam gerekiyor. Ne güzel bir dağ ve harika kokuyor. Ama maalesef çok kırılganmış. Yine sen Alex. Neyse, daha iyi bir fikrim var. Daha da havalı bir şey yapacağım. Gayet iyi gidiyor. Kolay değildi ama başardım. Ellerinizi çekin. Bu sanat eseri benim. Hmm, ne koku ama. Cipsler böyle yemek çok kolay. Önce bir taraftan sonra diğer taraftan ısırırsın. İki tane oluyor. Her birini de ısırabilirsin. Dişlerim biçer döver gibi. Harika iş çıkarıyorum. Birazcık kaldı. Ay geğirme. Bu çok komikti.